A P'miz var. Güzel. <coughs> Kostümüm yok. Kostüm istiyorum. Trisyum. Oo, adamların kompu çok fena ya. Bizimki de fena da ya adamların. <laughs> Jhin'in yanına Lulu. Çok iyi değil. Bir saniye chat. Şunu ekleyeyim şuraya. Şöyle dursun köşede. Okey.
Welcome to Summoner's Rift.
Niye buraya girmiş?
thirty seconds until minions spawn.
Oy oy oy. S K T T bir Fuke. Mikrofon çok uzakmış. Sesimi alamadınız demin. Korkusuzca gidiyorum da buraya, çok mantıklı bir hareket değil. Güzel, her yeri totemledik.
Yemeği de yedim, sigarayı da içtim. Full tryhard şimdi. Full artı full tryhard. Twitch değil. Ananı avradını. Oğlum story çekeceğiz ya. Oğlum bir E at lan. Neyse bir hit tankladı yerimize çocuk. Sorun değil. Okey, bot side başladı. Scuttle niye bana doğru gelmedi abi? O ne lan? Q vurmadı. Okey, full Q'yu full stack götürüyoruz hala. iki kırk dokuzda red'deyiz, güzel. Red'e de smite'ı koymayalım. Hızlı alıyoruz zaten. Nasıl oğlum? Aa, ben flash girmişim. Rünüm ne benim? Okey, yenilmez. Hoppa, bay bay. Hayır. Sen yetişsin oraya. Ben neden flash girdiysem Heka'ya. Diğer geçen maçtan kaldı bu rün. Öldün. Tamam, o kaçtı, onu salalım. Bir tane de C S çaldık.
Heka O P çar ya şu an bayağı bir. Karşıda Viego var. Viego gözüktü midde.
An ally has been slain.
En iyi kesmişler. Tempomuzu düşürmeden hemen base atıp geri çıkalım. Bayağı iyi. Güzel itemlerle çıktık base'den. Şu an hasar vuracağım güzel güzelinden. Şuradan dümdüz bir top lane'e çıkayım. Onu keser miyiz hiçbir fikrim yok ama kesersek çok tatlı olur. Oy oy oy. Eni girerse oraya. Çok iyi lan. Çok iyi oğlum. Bu maç hayvan gibi snowball oluyoruz. Bana mı geliyorsun sen? Bana gelirse tek atar bana da. Manası yok bizim çocuğun ya. Base atıp. Hatta yok ya, şuraları da alayım. Zaten burada altı olacağım. Bayağı off tank oynamaya başlayacağım ya. Bu hareketleri Viego ile yapamazdım yani. Hmm. Bota bak. Aa, hatta biliyor musun? Direkt buraya, direkt buraya.
An enemy has been slain.
Ha, Viego buralarda.
An enemy has been slain.
Nice. Güzel başlangıçlar, güzel başlangıçlar.
Sadece C S'te birazcık geri düştük. O da hiç sıkıntı olmayacak bence. Ha, bota dive geliyor. Çok uzağım kanka yani, o kadar uzağım ki. Aha. Altı olsa kesmişti biliyor musunuz? Ee, şöyle ayakkabı, iki tane şey, yürüyorum lan.
Ally has been
Öldü. Ölmedi. Allah kahretsin. Aha.
ally has been
Aa, nasıl stun yemedi? <clears throat> Şöyle şuradan gireceğiz. Benim minimap yine bug'a girdi. Eni oraya girersen var ya yok ederiz.
unstoppable.
Gelsin T F istediği kadar gelsin.
An enemy has been slain. Dominating.
Çok güzel.
Killing spree.
İnanılmaz güçlüyüz şu an. Nice, şu bot side'ımı dönüp base atacağım. Çünkü itemlerim bitti. Yanlışlıkla küçüklere vurduk. Sıkıntı yok. O nasıl değmiyor? Hitbox'ını siktiğimin hero'su. Gank yiyecek bot. Oraya dive patlar mı? Patlamaz diye düşünüyorum ama. Patlamaz ya dive. <clears throat> Bozamadım. Aha, stun'ı koydun oğlum. Vur lan. Lolo ulti ama öldü ki. Ha, ölmedi. Öldü.
An enemy has been slain.
Ama kesti. Kötü değil.
Ally has
T F nasıl öldü lan o çocuk?
an ally has been slain.
Hiçbir fikrim yok ama. Şu mid'e gidip çocuğu keserim ben.
Oh, Wukong da alıyor killleri. Flash'ım biraz gereksizdi ama olsun ya. Flash'ı vardır, bir şeyi vardır. Direkt E'yi koyup kesmek istedim. Şu an hecarim abuse atabilirim gibi ya, öyle düşünüyorum.
An ally has been slain.
Botta biraz sıkıntı çekiyorlar. Dümdüz bota yürümek istiyorum buradan. Dümdüz bota yürürsek keseriz galiba diye düşünüyorum. Ultim var çünkü. Aa yok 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 yok, şuraya geldim. Okey, flash'ı koydu. Lan. <laughs> Öldü. Çok iyi.
Enemy has been slain.
<laughs> Bozuk çar. Ee, çocuğun bot side'ı gitti.
Unstoppable.
Çok iyi oğlum Wukong. Oy oy oy.
Enemy killing spree.
Kim lan ha?
Shut down.
Triss bizi sıkıntıya sokabilir ama biraz ya. Ama tahmin etmeliydim ya. Çocuğun campleri yok, direkt bota gideceğini tahmin etmeliydim birazcık. My bad. Gerçekten my bad'ti orası ama.
Your turret has been destroyed.
Evet, Cloud Drake çıkıyor. Cloud Drake'i alalım. Boom. Cloud, Cloud Drake de bizi fight'lay. Hiçbir Drake de bizi fightlayamazlar şu an. Bir tek dakika yirmi Baron zorlarsak belki kaybedebiliriz. O da belki yani.
Your team has destroyed a turret. Dominating.
Çok iyi oğlum Wukong lan. Okey, on bir olduk. O pushlayacak, geleceğim. Beni görmediği için pushlamıyor. Aa, T F. Ultimi attı T F ya. Yürüdüm oraya ben.
Enemy rampage.
Bak Tristana akıllı bir çocuk.
Your team has destroyed a turret.
Aha. Ananı avradını, burada shutdown'u verirsek çok sıkıntıya girerim.
Legendary. Shut down. Godlike.
Çok iyi. Yok ettik orayı.
Your turret has been destroyed.
Aa, Aatrox öldü.
Legendary.
<laughs> yüz gold verdi. <laughs> yüz gold ne lan? <laughs>
An enemy has been slain.
Oy. Yürüdüm oraya. Ya da yürümedim oraya. Birazcık C S yapmam lazım dostlarım. Beni az bir şey salarsanız. E, bum. Yok kanka, beni kesemiyorsun öyle ya. Öyle bir ihtimal yok beni kesmen gibi.
Your team has destroyed a turret.
üç K param var, bir base atmam gerekiyor. Dead Man's Plate bittiği gibi oyunu yok edeceğiz. Zaten bitmek üzere. Herald'da oynamak istiyorum dakika yirmi olmadan. Ama aha. Bizim çocuk öldü galiba. Yürüyorum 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 yürüyorum. Oraya öyle oynayamazlar. Aha, aldı lan. Zıbam. Boom. Anasını siktim var ya.
Legendary.
O da öldü. <laughs>
Your team has destroyed a turret.
Çar çok zor ölüyor ya. F F'i koysunlar, beni uğraştırmasınlar. Hala dokuz yüzde smite atıyor.
Nereye gittin lan? Aha. Yok, senin camp alman yasak. Yasakladım sana onu. Aha. Ne oluyor orada?
An enemy has been slain.
Aha, dive'ı koydu çocuk ona.
An enemy has been slain.
Babanın oynayışa bak. Babanın oynayışa bak.
Your team has destroyed.
Böyle bir oynayış yok. Tuttu da. Oraya girmek istemiyorum.
Your team has destroyed a turret.
Atlarsa geri teperim. Tepiyi bir koyarım.
Destroyed an
Yok ederim. Hey.
legendary. Shut down.
Boom. Manam yok. Manam sıfır. Hiçbir şeyim yok. üç saniye benim base'im. Ben gittim, bay bay. Tamam, şimdi yürüyorum oraya. Oranın anasını sikmeye gidiyorum oranın. Oranın anasını sikmeye gidiyorum. Hadi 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 hadi. Du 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 du. Zıbam.
Legendary.
Ben sana Lulu'yu kesebilirsin dedim mi? Tebiyi koydum.
Double kill.
Bayılttım. Bu arada burası West Platelo arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için söyleyeyim. West Plat iki, Plat üç, Plat bir. Öyle bir şey. Şu Blue'yu da alıp Tristana'yı kesmeye gideyim. Onu alıyor olamazlar. Öyle bir şansları yok. Onu almaya kalkışırlarsa direkt hepsi ölüyor yani. Daralan fightlar bize yarıyor. Scuttle namus turulucu. Oğlum bu ne, Herald varmış bende.
Süresi bitti de. Güzel, bu Kong'un onu patlatması çok tatlı. Ben buna Q ile vuruyorum değil mi? Baron'a çok hasar atamıyorum ama olsun. Ananı avradını. Smite'ı atamıyorduk az daha.
Enemy has been slain.
Hoppala.
Double kill.
Ee nereye kaçacaksın? Nereye kaçıyorsun? <laughs> Nereye kaçıyorsun? Aptal çocuk. Okey. Bye bye. Çok kolaydı. on altı sıfır dokuz mükemmel K D A. İnanılmaz çok güzel başladık. İnanılmaz güzel başladık.